Şimdi oradaki arkadaşların hocaya itiraz etmesi çok yanlış. Bir defa bir kültür meselesi ayrı bir şeydir.
Erhan'ın yani, evet.
Bu kültürün içerisinde yanlışlar vardır. Şirke götüren olaylar vardır. Hoca haklı olarak söyledi. Medet ya Resulallah olmaz. Şefaat ya Resulallah olmaz, şirktir. Bunu hoca söylüyor, ayetlerini okuyor. Kardeşim neyin itirazını yapıyorsunuz? Allah aşkına sizinki anlattığınız yanlış bir kültürdür, mantar bir kültürdür ama hocanın anlattığı dindir. Yani hoca ayet anlat.
Biraz Vehhabilik oluyor hocam.
Bakın şimdi ben size şefaat anlatayım. Allahu Teala diyor ki Zümer suresinde "Kul lillahi şefaatu cemi'a."
Anlattı, onu dinledik, şefaati dinledik.
Şefaatin tamamı Allah'a aittir der ya Muhammed. İnsanlara bunu ilan et. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ancak onun izin verdikleri şefaat eder. Kim izin verir, kime izin verecek diye soruyoruz Kur'an-ı Kerim'e. Allah diyor ki Necm suresinin yirmi altıncı ayetinde ve efendim Enbiya suresinde meleklere vereceğim. Razı olduklarım şunlara şefaat edin diye meleklere izin vereceğim diyor Allahu Teala. Bakın bunu söyleyen Allah peygambere şefaat etme izni vereceğini söyleyemez mi? Yani Allah eksik mi yazdı Kur'an-ı Kerim'de? Bakın, bakın ne diyor on sekizinci ayeti Yunus suresine. Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yenfa'hum ve lâ yadurruhum ve yegûlûne hâulâi şufâuna indallâh. Derler ki Allah katında bu adamlar bize şefaat edecek. Kul etunebbi'ûne Allâhe bimâ lâ ya'lemu fis-semâvâti vel-ard. De onlara ki ya Muhammed, göklerde ve yerde benim bilmediğim bir şeyi mi bana haber veriyorlar? Yani Allah'a vahiy mi gönderiyoruz biz bu dünyadan? Allah'ın bilmediği bir şeyi mi Allah'a öğretmeye kalkıyoruz? Kul etuallimûne Allaha bidînikum. Bakın arkadaşlar, hoca orada çok hassas bir yerde, çok ciddi bir konuda, çok sağlam ayağını basıyor. Siz şimdi o arkadaş orada şirkle ilgili Hoca Efendi Abdülaziz Bayındır iki tane kitap yazdı. Ben bu kitapları okudum. Ben kendisine teşekkür de ettim. Buradan da ediyorum. Şimdi siz hangi şeyi araştırdığınızda hocayla orada tartışıyorsunuz kardeşim?
Erhan sana diyorlar.
yetmiş milyon huzurunda.
Gelenek şeyi.
Yakışmaz.
Yani mantari dedim.
Vallahi hocam o zaman toplumun tamamını müşrik
Bir defa sizin, sizin e, benim
İşimiz bu değil zaten.
yapıyorsunuz.
İşimiz şirki
istirhamım sizden şu.
Bakın hocam,
araştırmak değil.
Hocadan bir şey öğrenmeye çalışın.
sizin dediğinizin doğru olup olmaması benim alanım değil.
Hocayla muşa münakaşa etmeyin orada. Bu din münakaşa edilmez.
Sizin dediğiniz doğruysa toplumun çoğu müşriktir.
Allah'ın ayeti münakaşa edilmez. Ayet okuyor size. Şimdi oradaki arkadaş ise bakın Murat Bey, karşındaki olan arkadaş var ya, arkadaş, ha, her zaman dinlediğimiz sizin programınızda.
Erhan Bey evet.
Öyle efendim bu zamana kadar efendim hocalar bilmiyordu sen mi biliyorsun diye böyle bir olay yok. İnna vecedna abana yok. Biz babamızı bu yolda bulduk. Yanlış yapmışsa geçmişteki hoca, hoş Tanrı değil. Yanlış yapar. Biz onların yanlışına uymak mecburiyetinde değiliz. Biz hocayız, akademisyeniz, sorgularız. Sen akademisyensen bunu bilirsin.
Hayır, siz sorgulayın, ben size bir şey demiyorum.
Sorgulamak mecburiyetindeyiz. Yanlış yapılmışsa bu yanlışı söylemek mecburiyetindeyiz.
Sizin dediğiniz do- doğru olup olmaması benim şeyim değil ama
Yani hocaların
Dur dur dur.
toplumu,
Hoca bitirsin öyle cevap ver.
hocanın böyle söylemiş olması demek doğrudur anlamına gelmez.
hayır. Toplumun toplumun çok büyük çoğunluğunu müşrik ilan ediyorsunuz o zaman.
Anladınız mı efendim? Böyle düşünün de böyle bir soru koskocaman bir akademisyene bu soru sorulmaz.
Erhan anlaşılmıyor, bir dakika.
Efendim geçmişteki hocalar bu kadar büyüktü de sen mi buldun bunu, onlar bulamadı diye. Evet, evet o arkadaş karşınızdaki Abdülaziz Bayındır denen hoca Kur'an'da şirk konusunda çok güzel araştırma yapan kitaplarını bir defa görmediniz siz. Bırak okumasını. Yani o insan emek vermiş, emeğini harcamış, Kur'an'ı didik didik yapmış. Ben kitaplar okudum ve o lütfen istirham ediyorum. Bu konuda hocanın anlattığı, takıldığı o konuda lütfen itiraz etmeyin. Bakın o ilahiyi ben de dinledim. Orada şirk koktuğunu ben de söylüyorum. Bakın bunu, bunu anlayan bir hoca, bir akademisyen, bir ilahiyatçı, Kur'an-ı Kerim'in ruhunu bilen, Kur'an-ı Kerim'in şirkle mücadele kavramını, şirkle mücadelesini bilen bir insan, bir ilahiyatçı kesinlikle orada şirk olduğunu söyler. Ben bunu söylüyorum. Ha bu arkadaşlar bunu bilmeyerek yapmış olabilirler. Ve bu eskiden beri geliyor bu, bu, bu ilahiler. Bunları biz de okuduk vaktiyle. Efendim ama bunu yanlışını söylemek yanlış şey midir yani?
Yeni ihtida etmiş hocam o zaman.
Kötülük müdür?
Hocam yeni hidayete ermiş o zaman.
İşte orada bir iyilik yapıyor Türk milletine.
Eskiden okuduğuna göre.
Şu anda dinleyen bütün insanlara Hoca Abdülaziz Bayındır çok güzel bir yol gösteriyor.
Hocam, hocam, hocam Mehmet Hoca diyor ki, hocam,
Rehberlik yapıyor. Allah aşkına yapmayın bunu.
hocam Mehmet Hoca diyor ki ilahileri okuyan arkadaşların e, ilahi grubunun şefi. Nasıl söyledin hocam?
Biz de okuduk bu ilahileri dedi ya hocamız. Eskiden. Demek ki yeni
Vaktiyle okuduk, bilmiyorduk.
Bakın, bakın.
hidayete ermiş hocamız.
Efendim?
Hidayete ne zaman erdi acaba?
Biz bunları bilmiyorduk.
Neyi görerek erdi?
Çocuktuk çocuk. Ben onları on beş yaşında, on altı yaşında okuyordum. Siz yetmiş milyona karşı okuyorsunuz şimdi. Olmaz böyle şey.
Evet, çok şükür ki insanlar da bunları dinliyor.
Hocanın orada yaptığı ikaza teşekkür etmeniz lazım. Hocaya
Vallahi hocam siz istediğinizi
Hocam,
bakınız saygı göstermeniz lazım.
değil, bu millet asıllarca bu ilahiler okumuş, asıllarca da okumaya devam edecek.
Bilmediğiniz bir konuda, hocanın bildiği bir konuda oraya gelmiş, ona teşekkür etmeniz lazım.
Hayır.
hocam Erhan Hoca bir şey söylüyor, müsaade ederseniz.
Buyurun.
Hocam bakın siz istediğinizi değil. Bu millet asıllarca bu ilahiler okumuş, asıllarca ilahiler okumaya devam edecek. Yani buradaki mesele şu. Bakın türbe ziyareti günahtır. Ya bana göre de. Ama bu milleti hayır yani türbeye girip bir şey dilemek.
Yok, türbe ziyareti günah değil Erhan. Niye günah olur? Ha, oradan bir şey istemek günah değil.
Ha yani bu ha istemek.
Bir şey istemek şirktir.
Ama bunu bu millet asıllardan beri türbeye gidiyor, bir şey talep ediyor.
Olmaz.
Asıllarca da önümüzdeki asıllarda da büyük ihtimalle böyle devam edecek.
O zaman peygamberler niye geldi Erhan?
Yani siz istediğinizi deyin, bu değişmiyor işte halk İslam.
Erhan, peygamberler niye geldi o zaman?
Hocam bakın ben peygamber niye geldi falan demiyorum.
Bakınız Erhan Bey,
E, hay, hay, olmaz ki yani.
Bir yaşanan İslam var.
Erhan Bey, Murat Bey,
Tamam, sen şimdi tarihçi olarak bir fotoğraf çekersin.
Buyurun hocam.
Abdülaziz Bey bir dakika bakınız, bakınız. Şimdi benim istirhamım şu. Hazreti Peygamber'den rivayet edilen bir hadis bize diyor ki: Kuntu neheytukum an ziyaretil kuburi fezuruha fe inneha tuzekkirukum el ahire.
O kadar, evet.
Bakın Hazreti Peygamber bile sahabeye mezarları ziyaret etmeyi yasakladı.
Ne zaman ki olgunlaştı Müslümanlar, ne zaman ki mezarlardan, ölülerden yardım gelmeyeceğini anladı, sadece İyyâke nesta'in, yalnız senden yardım dileriz prensibini sinelerine sindirdiler, kafalarına sindirdiler. O zaman dedi ki gidin şimdi ziyaret edebilirsiniz mezarları, ancak o mezarlar size sadece ahireti hatırlatır. Bakınız, bu Peygamberimize rivayet edilen net bir hadistir.
Yok yok.
Yani türbenin ziyaretine gitmeyin demiyoruz. Mezarı ziyaret etmeyin demiyoruz. Fakat mezarın fonksiyonu ahirete bizi hatırlatmasıdır. Oradan bir yardım dilenmez. Ben gittim mezara, türbeye, bu çocuğu bu mezardan aldım. Bana şunu yardım etti, bunu yardım etti demek şirktir. Bu ayrı bir şeydir. Bakınız biz gidiyoruz. Mezarları ziyaret etmeyin demiyoruz. Biz de gidiyoruz mezarlara, anamızın babamızın mezarını ziyaret ediyoruz. Rahmet okuyoruz onlara. Onlara biz Allah'tan af diliyoruz. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine ayetini okuyoruz. Bu, bu odur işte, Hazreti İbrahim'in duasıdır. Bu Kur'an-ı Kerim'de ayettir bu. Bakınız ama türbelerin ziyaret etmek ne zaman tehlikelidir? O mezardan, o mevtten, o ölüden yardım dilediğimiz zaman, ondan bir şey beklediğimiz zaman da onu Allah'a eş yapıyoruz.
Bir toplumun çoğu diliyor. Tamam hocam, toplumun çoğu diliyor.
Çünkü o zaman yasak.
Perşembe akşamları gidiyorlar, mum yakıyorlar. Bakın bu yanlış olabilir. Ben buna karışmam. Bu, <clears throat> ama buradaki mesele şu. Bu toplum...
O, e, o zaman sen dini yorum yapma Erhan.
Hayır, ben dini yorum yapmıyorum. Ben halk açısından bakıyorum.
Ya di, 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 e kardeşim sen fotoğraf çekiyorsun, onu görüyorsun ama ama dini yorum da biz yaparız.
Ben kendi açımdan bakıyorum. Ha, yani ben ses...
Sen ona karışma o zaman.
Hocam senelerden beri Diyanet türbelerin her tarafına türbelerden e, medet dilenmez, yardım dilenmez diye yazıyor. Halk gitmesini kesiyor mu? Her perşembe
Şimdi yarın Kadir Gecesi.
Ya o başka bir olay, o başka bir olay
akşamı gidiyor.
Yarın Kadir Gecesi.
kardeşim.
Evet.
Şefaat istenmeyecek mi hocam?
Hayır. Yalnız Allah'tan isteyeceğiz. Ne istersek Allah'tan isteyeceğiz.
Alo, alo.
Başkasından değil.
Evet efendim. Buyurun hocam.
Şimdi bak. Ya eyyühellezîne âmenû enfikû mimmâ razaknâkum min qabli en ye'ti yevmun lâ bey'un fîhî ve lâ hulletun ve lâ şefâ. Şimdi Abdülaziz Hoca Arapçayı bilir. Manasını versin, vereyim ben istersen. Ey iman edenler! Bir gün gelmeden önce infakını yap. Ki o gün ne alışveriş vardır, ne dostluk vardır, ne şefaat vardır. Net söylüyor Allah-u Teala. Net. Yani bu ayeti kerime gibi başka ayetler de var.
Çok sayıda var canım.
Yahudilerle ilgili e, ayeti kerime, kırk sekizinci ayeti kerime vardır. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا شَفَاعَةٌ وَلَا شَفَاعَةٌ وَلَا عَدْلٌ. Ayet-i kerime, iki tane ayettir bunlar, böyle değişiktir bunlar. Bunlar e, dolayısıyla şimdi bakın, şefaat konusunda hocayı dinleyeceksin. Burada bir, bir otorite varsa o otoritene saygı duyacaksınız kardeşim. Yoksa bu, bu dini mahvediyoruz. Herkes geliyor, bu konuşuyor yani, din hakkında konuşuyor. Allah'a din öğretiyor. Allah'ın söylemediğini Allah'a söylemiş gibi gösteriyor. Böyle bir şey olamaz.
Şimdi hocam Hocam seyircilerimiz, bir seyircimiz diyorlar ki Zafer Bey, e, hocaların, hocaların diyorlar yani sizin e, ve Abdülaziz Hoca'nın
Buyurun. Duymuyorum.
Kitap burada varmış ya.
diyorlar ki e, arkadaşlardan yani hafız arkadaşlardan helallik istemeleri gerekiyor diyorlar.
Hayır hayır. Abdülaziz Bayındır'a Bayındır'dan helallik isteyecekler arkadaş. Burada Kur'an-ı Kerim'den
Sizin de sizin de diyorlar.
Yok, ben benden de istemesinler de Cenab-ı Hakk'a karşı <laughs> şey yok.
helallik almaları lazım.
Sizden de diyorlar efendim.
Şimdi sadece o değil de e, Ramazan'ın son on günü içerisinde
Şimdi bakınız. Bakınız.
Hocam bir müsaade ederseniz arkadaşlardır çünkü
Ramazan'ın son on günü içerisinde ve Ramazan'ın tamamı içerisinde Eyüp Sultan'ın e, oradaki hepsi bir şey istemek için gitmiyor oraya. Bu peygambere ev sahipliği yapan bir zattır ve ben buna yakın olayım. Beden olarak yakın olayım diye mesela ben öyle gittim. Niye şirke düşeyim ki ben? Böyle bir şey var mı? Oraya giden milyonlarca insan var. Bunları hangi şirkle biz muhafeze edeceğiz?
O zaman siz herhalde Bayraktar Hoca'yı dinlemediniz. Kusura bakmayın da.
Yok yok onu demedim.
Hocayı dinlemediniz.
Türbelerden ve mezarlardan aracılık beklemek demek.
aracılık tabii.
Dinledim, dinledim.
Hayır, dinlemediniz.
Yani ama bakın
Öyle öyle bir şey söylemedi
Canım.
toplumun
Bayraktar Hoca.
Bak kardeşim, siz mezara ziyaret edebilirsiniz.
e, to
Mezara ziyaret etmeyin demiyoruz.
mezar olarak görmüyorum ki ben orayı mesela.
Sizin, sizin oraya gidişiniz, o şahsiyet kim olursa olsun.
Eyüp Sultan olarak görüyorum. Bu başka bir şey. Bir herhangi bir mezar değil yani.
Hocam diyor ki ama orayı mezar olarak görmüyorum.
Ya nedir ya? Orayı mezar diye görmüyormuş.
Herhangi bir mezar değil, Eyüp Sultan olarak görüyorum diyor.
Orada içeride bir tane kitabe var. Eyüp Sultan Camii'nin içerisinde yazan bir kitabe var.
Murat Bey.
Ha, bulmuşsunuz ya
Murat abi.
Alo.
şefaat.
Dinliyoruz hocam, duyuyoruz.
Şimdi bakın. Eğer bir ölü bu dünyaya bir fayda temin etseydi Hazreti Peygamber'in mezarı bu dünyada İslam alemi perişan duruma, kan revan içerisinde. O zaman Hazreti Peygamber bu dünyadaki olayları çözerdi. Eğer bir ölü dünyaya yardım edecek olsaydı, bir tasarrufta bulunacak olsaydı, bütün peygamberlerin kemikleri, mezarları bu dünyadadır. Hazreti İsa Muhammed'den tutun, Hazreti Adem'e kadar bütün kemikler bu dünyadadır. O zaman bütün bu dünyada niye Orta Doğu'da bu kadar problemler oluyor? Peygamberler niye çözemiyorlar bu problemi? Bakınız, ölüden böyle bir menfaat beklenemez, bir yardım beklenemez, bir istekte bulunamaz, bir aracı kılınamaz. Allahu Teala'dan istenir bu. Kur'an-ı Kerim'in getirdiği tevhid mücadelesi budur. Şirkle mücadele budur. Tevhidin bayrağını burada dikmiştir Kur'an-ı Kerim. Bir numaralı problemi Kur'an Üniversitesi'nin bir numara problemi budur. Tevhid inancını dikmek, ağacını veya bayrağını ama şirkle mücadele vermektir.
Hocam, hocam,
Yapılan peygamberimize saygıyı aşıyoruz. Saygı ayrı bir şeydir, taabbud ayrı bir şeydir. Peygambere tabi olmak ayrı bir şeydir. Peygamberi ilahlaştırdığının farkına varamamak ayrı bir şeydir.
Müzik yapalım. Müzik yapalım bence.
Bakın ben bunun kitabını yazdım.
hocam, hocam,
Peygamber hakkında kitap yazdım Kur'an-ı Kerim.
hocam bir seyircimiz diyorlar ki ne kadar doğru bilmiyorum. Doğruysa enteresandır çok.
Hocalarımızın okuduğu ilahinin güftesi sahabeden Abdullah İbn Revaha'ya aittir diyorlar.
Hangisiydi o?
Olur mu öyle şey ya?
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Öyle şey olur mu?
Hocam bırakın bir dakika.
Siz bunları nereden yapıyorsunuz? Bunları
Öyleyse o da çok...
Yok yok hayır.
yani bu ilahileri, bu bakın Murat Bey, bu ilahileri kutsallaştırmak için ta Peygamberimizin sahabesine kadar dayandırmaya çalıştılar.
Evet.
Bırakın Allah aşkına, Peygamberin sahabesi Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için, cihat yapmak için, serhatten serhade koşmak için böyle ilahi bestelemenin böyle musiki mi vardı o zaman? Yapmayın Allah aşkına. Bırakın bu işleri, böyle bir tutup da yanlış bir ilahiyi tutup da sahabeye dayandırmanın bir manası yok. Bakın oradaki arkadaşlar, ben söylüyorum onlara. Münakaşa etmeye lüzum yok. Siz ilahinizi söylersiniz, hoca size uyarısını yaptı. O uyarıya saygı duymanız lazım. İş burada biter.